Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Röportaj zamanı Halil İbrahim Ceyhan'dan arabadaki kadının kim olduğunu söylediler. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'ndan başkası olamaz benim hayatımda. İlişkilerimiz devam ediyor. İleriki bölümlerimizi seyrederseniz nelerin yaşanacağını kendi gözlerinizle görmüş olursunuz.